Nasıl üzülmem, nasıl düşünmem, merhamet yok mu, bir çare yok mu? Unutamam seni mazlum kardeşim, Rabbimin kitabında mustazafsın sen. Kadınlar, çocuklar, zayıf düşenler, yalvarıp yakararak yardım isterler. Mazlum kardeşim beni duyarsan, dua edersin, amin de dersin. Cennet yarışında yardım edersin. Mahkeme-i Kübra'da elini çekip, ey Rabbim bu benim kardeşim dersin. Mahkeme-i Kübra'da elini çekip, ey Rabbim kardeşimi affettim dersin. Allah'ın Resulü taşlanmadı mı? Allah yolunda Yusuflar zindanlardaydı. İbrahimler ateşe atılmadı mı? Cennetle müjdelenecek bütün yasirler. Allah'ın Resulü taşlanmadı mı? Allah yolunda Yusuflar zindanlardaydı. İbrahimler ateşe atılmadı mı? Cennetle müjdelenecek bütün yasirler. Nasıl üzülmem, merhamet yok mu? Nasıl düşünmem, cesaret yok mu? Unutamam seni mazlum kardeşim, Rabbimin kitabında mustazafsın sen. Çaresiz kalmış her mazlum için, cihad yazıldı bize Kitabullah'ta. Allah'ın Resulü taşlanmadı mı? Allah yolunda Yusuflar zindanlardaydı. İbrahimler ateşe atılmadı mı? Cennetle müjdelenecek bütün yasirler. Mazlum kardeşim beni duyarsan, dua edersin, amin de dersin. Cennet yarışında yardım edersin. Mahkeme-i Kübra'da elini çekip, ey Rabbim bu benim kardeşim dersin. Mahkeme-i Kübra'da elini çekip, ey Rabbim kardeşimi affettim dersin. Allah'ın Resulü taşlanmadı mı? Allah yolunda Yusuflar zindanlardaydı.
İbrahimler ateşe atılmadı mı? Cennetle müjdelenecek bütün yasirler.